Başladı mı?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs>
Hepinize merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Shelly 1000 kupa yapacağız arkadaşımın. Selam ver arkadaş. <laughs>
Aleykümselam.
Selam verdi. <laughs>
Evet. Neden alt yazı gibisin?
Hızlıca başlıyoruz. Yasin, bu videoya kaç like atsınlar?
5.
Tamam, yeterli. <laughs> Peki kaç abone alsın?
Like atsınlar yine.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Kaç abone atsınlar?
Kaç abone atsınlar?
<laughs> Evet oğlum, Allah Allah. Hızlısın lan.
Arkadaşlar zorla videoya çağrıldım.
<laughs> Kardeşim lütfen düzgün o ya.
Neyse ki Hayra anneannem. Neyse ki Hayra benim anneannem olduğu için.
Hayra bu videoyu izlerse seni dövecek gibi. <laughs> Kanka bir şey söyleyeceğim. Videonun şanssızlığına mı yoksa biz çok iyi oynuyorduk normalde arkadaşlar.
Evet.
Biz inanılmaz çok iyi oynuyorduk. Videoya başladığı zaman işte kaybetmeye başladık işte. Yoksa çok iyiyiz.
Oh my god, domates çorbası.
İşte zaten Sucuk YT'nin de Sucuğun da daha doğrusu deyip <laughs> Sucuğun da işte hemencilik 1000 kupaya falan yaklaştırdık.
Hatta sen kaç abonesin aslında? Kaç abonesin sen?
47 kanka.
Lan 45'im lan ben, ah be.
Kanka onların yarısı da benim kanka. Benim hesaplarımdan. Haberin olsun.
Öyle bir şey yok, yalan söylüyorsun.
Gene gol yedik bu arada. <laughs>
Marshmallow gol attı bize ya.
Hayır, bence bu videonun konusu kupa düşme olmalıydı.
Gel bana, gel bana, gel bana, gel bana. Gel bana artık, artık gel.
Al salam. Of.
Hoppa. La.
Oğlum ya. Ne oldu oğlum orada ya? Sen niye ultini boş harcadın ki? Of, adam attı marshmallow. <laughs> Kanka marshmallow'u biraz bizi zorladı.
Marshmallow
Biraz ama birazcık. Düşüş time bak. Düşüyoruz, güzel düşüyoruz ama. Güzel düşüyoruz.
kulaklıkta kulağımdan düşüyor kanka. Şimdi ona dokunup yanlışlıkla kapatacağım yine arabayı.
Sonra salamlık yapacağım filan. Neyse.
Apo merak etme, 970'e düştüm diye şey yapmana gerek yok. Arkadaşlar kuru bok göte yapışmaz.
<laughs> Abi ne yapayım ya?
Attılar. Keşke bekleseylerdi de ben de alayım bunu. Bir ulti ataydım.
Deme deme. Şimdi ravaşata yapacağız. Ravaşataya kalkacağız. Cristiano Ronaldo gibi.
Apo Messi mi Ronaldo mu?
Ronaldo. Senin?
Ronaldo tabii oğlum.
Kanka ama senin bilmediğin bir oyuncu var. Senin bilmediğin bir oyuncu var. Söyleyeyim mi?
Kim? Kim?
Cristiano Messi.
O kim oluyor?
O kim mi bilmiyor musun? Cristiano Ronaldo.
Tanlar kanka.
Bak kanka, Cristiano Ronaldo ile Messi'nin çocuğu. Bilmiyorsan git. Kanka bu arada güzel düşüyor Z kupa. <laughs>
Tabii oğlum.
Allah aşkına.
Normal Brawl Ball atsana.
Dur açacağım. Normal. Ay yok be. Şey açayım. Knockout açalım. Sen karakter...
Ya, aynen kanka şey burada kalkacağım şimdi.
<laughs> Abi sen ne kadar çok ağladın. Kanka burada mı kasacaksın?
Evet.
<laughs> Kanka.
Lan.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç çalılık yok.
Şimdi gördüm arkadaşlar. Çalılığa gerek yok ya kardeşim.
Aha. Sen çok merak.
Ben yazacağım Ronaldo.
Of. Tam senlik ha. Rico Colt kanka. Tam senin adamlar.
Tabii tabii.
Kim seviyor belli.
Colt benim sevgilim oğlum zaten. Yok.
Ben öldüm bu arada benim. <laughs> Bu video çok güzel saçmaladık.
Yaşasın. Mortis benden çok güzel kaçıyor.
Bir sonraki videoda... Ana... Ya sen kime oynuyorsun ya sen ya, <laughs> Allah Allah.
Onlara
Sağ ol kanka bu arada takımın desteklediğin için.
sonsuza kadar.
Geçen sene sınıf turnuvasında benim sınıfı desteklediğim gibi. <laughs>
Destekledim bu arada. Destekledim bu arada.
Yo, desteklemedim. Ben kaybedin lan şerefsizler dedim. <laughs>
İyi demişim.
İyi dedim kanka.
Gel bana, gel bana, gel bana. Gel bana, gel bana. Bana gel, bana gel. Ya sağlam herif ne yapıyorsun?
Kedi mi çağırıyorsun mal?
Ne?
Kedi mi çağırıyorsun dedim.
Ya şu bizim takım arkadaşı var ya.
Ben o yüzden ikili kaçtım yani.
Arkadaşı oldu.
Tamam, ben o yüzden ikili kaçtım yani.
He.
Aha.
Ama onda haritası position gibi olduğu için.
Ekibe üçüncü kişi aldıktan sonra artık onu oynayacağız. Mecbur. <laughs>
2'de 3. kişi kim olacak?
Onu bilmiyorum.
Kişi kim olacak?
Habeş yarına layık üçüncü kişi kim olur?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Bilmemekteyiz.
Bak şimdi izleyicilere çok güzel bir soru sorayım mı?
Zor.
Bir kilo pamuk mu daha ağırdır? <laughs> Yoksa 1000 gramlık demir mi? Sence?
3 kilo pamuk.
Doğru. <laughs> Bir şey soracağım. Bu böyle güzel soruları nereden biliyorsunuz?
Nereden?
Ha?
Ne?
Bu kadar güzel soruları nereden buluyorsunuz diyorum. Bu üstün becera <laughs> nereden geliyor?
Peki o.
<laughs> Tabii.
Kız 15 saniye kalmış kız.
Oğlum ya tamam, bir şey söyleyeceğim. Düzgün oynayalım. Artık yeter.
Yani.
Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz ama Yasin eskiden, çok eskiden anasının karnındayken oyun birincisiydi.
Evet oğlum.
Ben de 2016'dayken birinciydim.
Ne birincisi?
Ve gol yedik kanka.
Eşif. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bizim takım arkadaşı var ya, bana pas vereydi yememiş.
Söyle. Kanka tek sorun sence o mu?
Ya. Evet.
Bizim oynayışımız çok iyiydi değil mi?
Aynen. Sadece 53 43 kupacık düşmüşüm.
Ha iyi iyi. Az düşmüşsün.
A few moments later.
Evet. Birazcık öyleyse. <laughs> Çok mu komik?
Neyse.
Allah Allah.
Ayda benim anneannem oldu.
Aha. <sighs> Kanka bir şey soracağım. Hayra senin anneannense, Hayra'nın annesi senin neyin oluyor?
Anneannemin annesi oldu.
<laughs>
Büyük anam değil.
İyi.
<laughs> Ben kaçıyorum.
<laughs> Kanka siz bizim kaleye mi atacaksınız anlamadım ben olayı. Konsept.
Ama ben kaleciyim kanka.
<laughs> Aferin kanka sana. Her zamanki gibi gene kalecisin.
Şu bizdeki şey var ya, Defne.
Ne?
Adam nereye düştüğünü şey yapıyor. Adam olduğunu ben emin değilim.
He. Ay ya oldum bu arada sesim. Haberin olsun.
Aynen.
Aynen.
Ya.
<laughs> Adam seni öldürmeye ant biçmiş anasını.
Herkes bana düşman ya.
Kanka vallahi <laughs> kanka ben bile sana vurabiliyor olsaydım vururdum. <laughs>
Çok iyi kardeşim kanka.
Kanka tabii ki de çok iyisin. Oo iyi oynadın lan. Yok lan bel almış onlar. <laughs> Bir yer.
Ben.
Oo.
Yok yok.
Ben orada Buzz Işık yılını görmedim, tamam mı? Bahane üretiyorum şu anda bu arada. Görmedim.
Ya bana neden pas vermiyorsun? Bana neden pas?
Çünkü top rakipte kanka. Haberin olsun da yani.
Yok oğlum, o Bel bana pas vermedi. Ben ona kızacağım, ham yapacağım onu.
Kanka ne olur kızma.
Tamam kanka.
<laughs> Adıma.
Senin adına kızmıyorum. Günün gününde.
<laughs> Tamam kanka, benim adıma kızmıyorsan sevinirim.
Apo bana ver, Apo bana ver, Apo bana ver.
Al. Al.
Lan.
Hello, I'm Cristiano Ronaldo. I'm top.
<laughs> Oğlum. Çok iyisin ha bu arada haberin.
<laughs> Tabii oğlum. Sıkıntı yok. Her şey benim kontrolüm altında.
Al lan al. <laughs> Aferin kanka sana. Her zamanki gibi gene kalecisin.
Şu bizdeki şey var ya Defne.
Ney?
Adam nereye düştüğünü şey yapıyor. Adam olduğunu ben emin değilim.
He. Ay ya oldum bu arada sesim. Haberin olsun.
Aynen.
Aynen.
Ya.
<laughs> Adam seni öldürmeye ant biçmiş anasını.
Herkes bana düşman ya.
Kanka vallahi <laughs> kanka ben bile sana vurabiliyor olsaydım vururdum. <laughs>
Çok iyi kardeşim kanka.
Kanka tabii ki de çok iyisin. Oo iyi oynadın lan. Yok lan bel almış onunla. <laughs> Bir yer.
Ben.
Oo.
Yok yok.
Ben orada Buzz Işık yılını görmedim, tamam mı? Bahane üretiyorum şu anda bu arada. Görmedim.
Ya bana neden pas vermiyorsun? Bana neden pas?
Çünkü top rakipte kanka. Haberin olsun da yani.
Yok oğlum o Bel bana pas vermedi. Ben ona kızacağım, ham yapacağım onu.
Kanka ne olur kızma.
Tamam kanka.
<laughs> Adıma.
Senin adına kızmıyorum. Bugün iyi günümde.
<laughs> Tamam kanka, benim adıma kızmıyorsan sevinirim.
Apo bana ver, Apo bana ver, Apo bana ver.
Al. Al. <laughs> Oğlum. Çok iyisin ha bu arada haberin.
<laughs> Tabii oğlum. Sıkıntı yok. Her şey benim kontrolüm altında.
Al lan al hadi al.
Şimdi mi veriyorsun kanka? Çok teşekkür ediyorum.
Kanka harbi istedik verdik ya mal.
Olsun.
<laughs>
Şu karakterin Allah belasını.
O bela okuma, bela günah günah.
Tamam öldü.
Bir şey söyleyeceğim. Bel bence maçın oyuncusu olacak. Ve sen göt olacaksın direkt.
Gelin değil ya.
Ha kimin?
Şeyin Buzz Lightyear'ın.
Ha o mu?
Aha o.
İyi. Bana niye atıyorsun ya? <laughs> Al.
Hadi be arkadaşım, hadi hadi hadi. Hoppala. Tamam, güzel güzel ya, yeniyoruz.
Yeniyor Osman.
Tabii oğlum. Adamlar yenmiyorsa biz yeniyoruzdur. Ben öyle bakıyorum. <laughs> Adamlar yenmiyor.
Yanmıyor.
Yanmıyor kardeşim, ağlamayacaksın. Aras kargo. Of ya, dodge'layamadım. Kanka hadi al da onu. Kanka, seni el ayarına tüküreyim ben ya.
Hadi bel bas.
Kiperli.
Kiper.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Oynadığımız maçlarda şu anda en rekabetli giden maçtı ve berabere gitti kanka.
İyi ona da şükür.
Bence videoyu kapatalım biliyor musun? <laughs>
Yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Öpeyim geçsin.
Kapatalım oğlum artık. <laughs> Rencide olduk lan. Utanıyorum oğlum şu an kendimden.
Sıkıntı yok kanka, kuru bok tepe yapacağız ya.
<laughs> Bu arada VS videoları da gelecek bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun.
Willow'un hiçbir atışını dodge'layamadım. Daha ne olsun ya.
Oğlum ben orada nasıl şey aldım lan koltuğu? Al sıçtın şimdi. <laughs>
Lan!
Derbi şey diyorsun ya, herkes bana vuruyor. Kendi adamın bile sana vurdu kanka. <laughs> Bak hoppala dodge. Dodge. Oç. <laughs>
Aa, öyle demiyoruz.
Tamam kanka devam. <laughs> Kanka ben ama şey onurlu çocuk diye dedim onu.
Ha.
Sen yanlış anlıyorsun her şeyi. Al.
Gel bana, gel bana.
Sonunda attık lan. <laughs>
Onu da atamıyorum.
<laughs> İlk sayımız bu arada. Onurluyuz artık.
Susun.
Bak şimdi. Of tamam abi tamam. Bence artık zirvede bırakalım.
<laughs> Zirve.
<laughs> Zirvede dur merak ettim. Kaç maç kaybetmişizdir merak ettim.
Tamam bakalım, bak bile loga.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kanka, 7 maç. İyi iyi.
Bir şey olmaz kanka.
Büyüyünce unutmayız kanka. Çünkü video çektik.
Kapatacağım mı şimdi? Kapatacağım mı şimdi?
<laughs> Kapatayım. Bir sonrakinde şey yaparız. Neydi onun adı? VS atarız.
Tamam. Kapatmadan bir şey diyeyim mi?
De kanka.
Arkadaşlar zirve 8 kişilik yerler.
<laughs>
Zirve 8 kişilik olmasıdır yani.
Tamam.
Kapat.
<laughs> Görüşmek üzere.